Evet, önceki videoda sapma gerilimi tansörü üzerinde durduk. Tekrar altını çizmekte fayda olabilir. Sapma gerilimi rank iki bir tansör. Dolayısıyla sapma geriliminin üç megapascal ya da on megapascal gibi skalar değerlerle değil, bir tansör olarak ya da tansör özelliği olan sabit katsayılarla ifade edilmesi gerekiyor. Hatırlarsanız üç boyutlu gerilimde bahsetmiştik. E, tansör çözümünde elde ettiğimiz sabit katsayılardan I bir, I iki ve I üç olarak tanımlamıştık. Benzer bir yaklaşımı burada da kullanıyoruz. O yüzden ayrıntılarına çok fazla girmeyeceğim. Sabit katsayıları vermekle yetineceğim. Tıpkı asal gerilimleri bulurken yaptığımız gibi sapma geriliminin asal değerlerini de üçüncü dereceden bu kübik denklemin köklerine bakarak buluyoruz. Bu sefer e, bu sapma geriliminin pardon sapma gerilimi tansörünün sabit katsayılarını I ile değil farklı bir şekilde göstermek adına J ile gösteriyoruz. Bu örneğin J bir olarak yazdığım sapma gerilimi tansörünün birinci katsayısı olacak. Ardından J iki çarpı S ve son olarak da J üç, üç tane katsayımız olacak. Ve bu denklemin verdiği üç tane kök bize sapma gerilimi tansör, tansörünün asal değerlerini verecek. Birinci katsayı yani J bir bu tansörün köşegeni boyunca yazılan değerlerin toplamı ile bulunuyor. Aynı gerilim tansöründe olduğu gibi hatırlarsanız onda da normal gerilim değerlerini topluyorduk birinci katsayıyı bulurken. Dolayısıyla J bir eşittir sigma on bir artı sigma on iki artı sigma on üç eksi üç çarpı sigma M şeklinde birinci katsayıyı yazabiliriz. Sigma M dediğimiz ortalama gerilim hatırlarsanız sigma on bir artı sigma on iki artı sigma on üç bölü üç diye veriliyordu. Bunu üç ile çarptığımız zaman zaten buradaki değerlerin aynısını elde ediyoruz ve bunların hepsi birbirini sadeleştirecek. Dolayısıyla birinci katsayı sıfır olarak karşımıza çıkıyor. Bu enteresan bir gözlem tabii. Çünkü sapma gerilimi tansörünün birinci katsayısı sadece normal gerilimlerden oluşuyor ve bu katsayı sıfıra eşit. Bu da sapma geriliminin saf kesme durumunu temsil ettiğini görmemiz için bir başka bakış açısı.
İkinci katsayıdan ikinci katsayıyı ise şu şekilde buluyoruz. Daha doğrusu şu şekilde yazıyoruz. Nasıl bulunduğuna çok ayrıntılı girmek istemiyorum. Determinant hesapları gerektiriyor. Sadece değerlerini vererek geçmekle yetineceğim. J biri burada yazmıştık. J ikiyi ise şu şekilde yazıyoruz. bir bölü altı. Uzun bir katsayı bu. Sigma on bir eksi sigma yirmi iki'nin parantez karesi artı sigma yirmi iki eksi sigma otuz üç. Bunların hepsi normal gerilimler, dikkat ederseniz. Parantez karesi artı sigma on bir eksi sigma yirmi ikinin parantez karesi artı sigma on ikinin karesi. Buraya yazdıklarım ise kesme gerilimleri, farklı alt simgelere sahipler. Sigma yirmi üçün karesi artı sigma otuz birin karesi. Yani bir gerilim tansörü verilmişse bize bu tansördeki bileşenlere bakarak bu sabit katsayıları hesaplamamız mümkün olabiliyor. Eğer buradaki katsayıyı gerilim tansörünün katsayıları cinsinden yazmak istersek onu da şu şekilde gösteriyoruz. bir bölü üç I birin I birin karesi eksi I iki şeklinde. Bir de son olarak üçüncü katsayıdan bahsederek bu videonun da sonuna gelelim. Bu tansörün üçüncü sabit katsayısını yani J üçü ise bu tansörün determinantından hesaplıyoruz. Yani determinant S I J şeklinde bunu yazabiliriz. Bunu hesapladığımız zaman yine gerilim tansörünün sabit katsayıları cinsinden bir çözüme ulaşabiliyoruz. Onu da buraya vermekle yetineceğim. iki bölü yirmi yedi çarpı I birin kübü eksi bir bölü üç çarpı I bir çarpı I iki artı I üç. Evet, gerilim tansörü için kullandığımız yaklaşımın aynısını e, kullandık burada da. Tabii bu anlattıklarım biraz soyut geliyor olabilir. İleride plastik şekil değişiminin başladığı noktayı nasıl hesaplıyoruz? Yani elastik şekil değişiminin sona gel, sonunun geldiği ve malzemenin artık kalıcı bir şekilde şekil değişimine girdiği gerilim değerini nasıl hesaplıyoruz? Bunun tartışmasını yaparken bu sabit katsayılara tekrar geri döneceğiz ve o zaman belki biraz daha ayakları yere basan bir çerçeveye oturtabileceğiz.
Gerilim tansörü üzerine yaptığımız tartışmayı artık burada sonlandırıyorum. İlerleyen videolardan itibaren artık biraz da gerinim kavramı üzerinde duracağız ve gerinim tansöründen bahsedeceğiz.